Merhabalar, şu anda rahim ağzını görüyoruz. Açık yöntem ile kamera histeroskopi ile kamera ile rahim içerisine gireceğiz. Burası rahim ağzı. Normalde rahim ağzı aslında aletlerle tutulup özel demir bujilerle genişletilip kamera öyle içeriye konur ama öyle yapıldığı zaman şu anda gördüğünüz gibi bu net görüntüyü görmek hiç de mümkün olmuyor. Çünkü buralar hep kanamaya başlıyor. Biz bundan dolayı histeroskopi yaparken genellikle bu şekilde giriyoruz. Rahim içerisini görmek kadar rahim ağzını, rahim kanalını görmeyi de çok istiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi rahim kanalı gayet iyi görünüyor. Herhangi bir polip, et parçası yok. Bu 45 yaşında bir hastamız. Daha önce 2 kere, 3 kere tüp bebek denemesi yapıp başarısız olmuş bir hasta. Biz de yumurta bağışı için başvurdu. Hazırlıklarına başladık. Embriyolarını hazırladık. Ama transfer için hazırlık yaparken bir de ne görelim? Endometrium, yani rahim duvarı normalden çok daha fazla kalınlaşmış. Bundan dolayı hastada kronik bir rahim iltihabı olduğunu düşündük. Kronik endometrit. Şu anda rahimin içerisine girmeye çalışıyoruz. Birazcık güç uyguladık ve şu anda rahimin içindeyiz. Gördüğünüz gibi burası rahimin içi. Tabii ki bu hastamızda kronik endometrit, yani kronik rahim iltihabından şüphelendiğimiz için bunun tanısını koymak amacıyla histeroskopi yaptık. Şu anda rahimin içerisini görüyoruz. Biraz önce sağ tarafı gördük. Şimdi de sol köşeyi görüyoruz. Rahimin hem sağ hem de sol köşesini gördük. Rahim içerisi genişlik olarak müsait. Orada küçük bir polip var. Küçük bir et parçacığı var. O da çok önemli değil. Bak karşıda görünüyor. Herhangi bir müdahaleye gerek yok. Şimdi geriye çıkıp tekrar içeriye giriyorum. Daha net bir görüntü için. Evet, ne görüntümüz net. Burada küçük bir polip var. Önemli değil. Et parçacığı şurada gördüğünüz orada kalıyor. Şimdi rahim içerisinde küçük küçük kırmızı noktalar görüyoruz. Bunlar rahim iltihabının, kronik endometritin, kronik rahim iltihabının en önemli bulguları. Bunu gördüğümüz zaman bunu kronik rahim iltihabının olduğunu anlıyoruz. Tabii ki tek başına bunu görmek de yetmez. İşlemden sonra bir de biyopsi alacağız. Aldığımız biyopsiyi de özel bir yöntemle boyayacağız ve o boyama yöntemiyle gerçekten rahim içerisinde yoğun olarak iltihabik hücreler var mı ona bakacağız. Bakınız şurada küçük bir de polip görüyoruz. O da yine rahim iltihabı ile ilgili önemli bir bulgu. Normalde iltihap olan yani yoğun rahim ağzı iltihabında yoğun akıntı, ağrı, ateş gibi semptomlar olmasına rağmen özellikle rahim iltihabında, kronik rahim iltihabında hiçbir belirti olmaz. Ne akıntı, ne ağrı, hiçbir şey olmaz. Kanamada bir değişiklik olmaz. Bundan dolayı yani tanısını koymak gerçekten de zor. Bunun için aslında işte rahim duvarını kalın gördüğümüz zaman şüphe edip bu işlemlere girişiyoruz. Antibiyotik tedavisi veriyoruz bu hastalarda. Tanıyı gördükten sonra 2 haftalık antibiyotik tedavisi sonrasında rahim duvarı kalınlıkları genellikle normale dönüyor ve bu iltihap geçiyor. Tabii ki emin olmak için tekrar bir biyopsi alıyoruz.
Ve %75 ihtimalle bu geçiyor. Tabii ki bu rahim iltihabı gebeliği gerçekten engelleyen bir şey. Sebebi ne? Oradaki bakterilerin varlığı mı yoksa iltihaba karşı vücudun savunma hücreleri, beyaz hücreler mi buna yol açıyor? Yoksa her ikisi de mi yol açıyor? Bunu bilmiyoruz ama tedaviden sonra %75 oranında bu enfeksiyon geçtiği için başarı şansımız artıyor. Eğer enfeksiyon devam edecek olursa bir kür daha antibiyotik farklı ilaçları veriyoruz. %90 oranında neredeyse iyileşme oluyor. Şu anda rahim içerisini gördük. Dışarıya doğru çıkıyoruz. Tedavisini uygulayacağız hastamızın. İnşallah da bir ay sonra size hastayla ilgili müjdeli haberi vereceğiz.